Merhaba abim.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olun.
Yılbaşı yaklaşıyor.
Yaklaşıyor.
Bilet satışları nasıl? Arttı mı?
Artıyor.
Arttı.
Evet.
Şimdi bu uygulama kredi kartı geçerlidir diyor. Yeni mi başladı?
Yok, vardır.
Vardı, daha önce de vardı ama şimdi bunu ilan etmek durumunda kaldınız.
Evet.
Demek ki yani vatandaş göze çarpsın, kredi kartıyla da alınabileceğini insanlar bilsinler diye.
Göze çarpsın, ihtiyaç. Aynen. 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 Aynen.
Peki çeyrek bilet ne kadar abi?
100 lira çeyrekler.
100 lira çeyrek bilet.
Aynen.
Yarım
Yarım 200, tam bilet 400.
tam bilet 400.
Aynen.
Nedir beklentiniz bu yılbaşına kadar satışlarda?
Güzel olacak. Güzel olacak.
Satışlarda güzel olacak.
Aynen.
Alanlar için nasıl olacak?
Artık kimisi için hüsran.
Kimisi için hüsran, kimisi için sevinç.
Aynen. Kimisi için sevinç.
%99.99.99 hüsran, birkaç kişi sevinecek, öyle mi?
Bilmiyorum artık. Aynen. Sevinecek kişiler olacak.
Öyle olacak, öyle olacak.
Aynen.
İnşallah. Peki, teşekkür ediyorum. Yani bu şeyi ilk defa gördük.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani kredi kartı geçerlidir ibaresini ilk defa gördüğümüz için dikkatimizi çekti. Onun için konuşmak istedik sizinle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Fırsat verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi günler. Biraz önce bir çekim yaptım şurada.
Bütün problem bu. Mesele bu.
Röportaja başlamadan evvel sizin fikirlerinizi öğrenmek istiyorum.
Başka bir mesele yok. Evet.
Biraz önce arkadaşımdan giderken milli piyangocu milli piyango satıyor.
Evet.
Önüne bir tabela asmış. Diyor ki kredi kartı geçerlidir. Abi ne anlatıyor abi bu size? Ne anlatıyor abi sana? He?
Bilmiyorum, ben onu görmediğim için bilmiyorum yani.
Parası olsa parayla.
Evet, evet.
İnsanların cebinde para yok demek.
Yani.
Artık piyango bileti, kumarı bile taksitle, kredi kartıyla oynatıyorlar bu ülkede.
Borca rakı içen iki sefer sarhoş olur.
Borca rakı içen
İki sefer sarhoş olur. Bir içerken bir de parayı verirken.
tamam da sarhoş ayılır ama cahil ayılmaz.
Ya hep cahiliz abi ya. Ya Allah ıslah eylesin bizi. Seni seviyorum. Ya var ya temelimizde var hep bozukluk var be abi. Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Hep bizde.
Baba hepimizde var. Biz toplum olarak söylüyoruz ya. Hep bozuğuz abi ya. Denizi görüyoruz.
Nasıl düzeleceğiz abi işte?
Abi tohum bozuk.
Tohum bozuk.
Tohum bozuk düzelmez. Bu adam da gitse, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı. Söyle abi.
Bu adam da gitse, bir dakika, yok yok.
Gitmesin abi.
Abi bizler düzeleceğiz.
Gitmesin abi. Kim diyor gitsin abi?
Yok yok, bizler düzeleceğiz bizler.
E tamam da yaptığı yanlışa sen alkış yaparsan o adam niye düzelsin abi?
Abi şimdi güzel kardeşim, bak elini öptüğüm, ayağını öptüğüm. Biz yıllarca, ben 52 yaşındayım. 50 senedir televizyonlarda ne gördüm biliyor musun?
Ne gördün abi?
Şeriat gelecek.
Hı.
Şeriat hortladı. Lan hepsi sibopçu. Hepsi vurucu tim. Yani biz bak ciddi söylüyorum. Vallahi ya bırak uçak yap, füze yap. Ya milletin başörtüsüyle, sakalıyla. Lan bir tane bir şey söyleyeyim mi sana? Namaz kılarız.
Hı.
Merhametliyiz.
Hı.
Her şeyi yaparız ama vurucu timiz. Yakaladık mı çıkarmadan iki.
Bak bak çıkarmadan 2. Biz böyle bir milletiz. Ben şimdi gelirken yolda dedim ki iyi ki de ben Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorum. İyi ki Türk'üm. Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle. Biz kardeşiz, biz canız.
Aynen.
Hep öyle olalım. Bizim dünyada en merhametli, bak hırsızlık yaparız. Her şeyi yapar ama çok merhametliyiz.
Bravo.
Ben bunu gelirken mutlu oldum. İçimden ya ama o vereceksin canım, onu vereceksin canım.
Çaldığımızdan fakirlere de dağıtırız değil mi?
Vermeden almak Allah'a, ha tabii ki çalmayalım. Ben şunu söylüyorum. Lan hep birbirimizi sevelim be. Vallahi bak bak arkadaşlar, Allah şahit. Başımıza bir iş gelse kimse bize kapılarını açmaz. Şimdi şu an İsrail'in başına bir iş gelse şu an, diyelim Filistin'den sıkıntısı yok. İsrail'in başına bir iş gelse vallahi ona kucak açarız.
Aynen öyle.
Herkese kucak açarız. Ben şuna üzülüyorum. Yapmayın. Biz Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle adam gibi adam olalım ve birlik olalım.
72,5 milyar. Birlik beraberlik olalım.
Ama biri de pirzola yemesin. Biri 4 sene görev yapıp da emekli olmasın Cumhurbaşkanım. 4 yıl milletvekilliği yaptığında emekli olmasın. Adaletli olsun. Milletvekili 80-100 lira alırken benim memurum 10 lira almasın. Kiralar 3 liradan 20 liraya çıkmasın. Bunlara sen, biliyorum sen Tayyip Erdoğan'sın, istesen sen bunların iligine kadar düdüklersin. Onu da yapacağını biliyorum. Geçen biri çıkmış kendisi söyledi. Demiş vallahi ben kiramı ödeyemiyorum. Billahi 2 liradan 2,5'dan 7,5'a gelen televizyona çıkmıştı. Kaymakamı aramış. Tamam, o kaymakam aradı. Bu amcam kim arasın?
Abi kira 7,5 lira değil, kira 15 lira.
Ya onu misal yok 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 abi yok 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 ben şey
Manipülasyon var orada. Cumhurbaşkanını yanıltmışlar. Kiralar 15 lira oldu abi.
Ertesi gün o konuşmadan sonra bir haber çıktı.
yok yok.
Vakıflar kendi gayrimenkullerine %600 ile %925 arasında vakıflar devlet, şu anda devletin
Vakıflar kimin? Devletin mi?
Yani Allah'ını seven, Allah'ını seven hırsızlık yapmasın, namussuzluk yapmasın.
idaresinde. Yani vicdansız vakıflar.
Abi mesele kim gelecek meselesi değil.
He.
Şimdi bu abimiz bak sakin sakin.
He.
Bu abimiz, biz ekonomiyi konuşuyoruz. Siyasette yapmıyoruz. Tamam mı? Bu abimiz ben memnunum, bir şikayetim yok derse bugünkü iktidar senin halini düzeltmek için bir şey yapmasına gerek var mı abi? Diyorsun ki sen ben iyiyim diyorsun.
Ben memnunum demedim ki.
Şimdi tamam, şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim.
Memnunum demedim ben. Kimse memnunum demiyor ki.
Ben emekli oldum. Yolumu da buluyorum, çalışıyorum.
Ama düzeltecek kimse yok.
Şimdi 7,5 alıyor muyum?
Niye abi bunlar başta düzeltsinler diyoruz işte abi.
Abi bakın
Şimdi
Ya bir başkası gelsin demedik ki be abi.
abi adam diyor bir yani şu yılbaşını bir atlatalım diyor.
He?
Bir bekleyelim bakalım abi.
Hangi hele şu yılbaşı abi? Hangi yılbaşı?
abi şimdi
Abi bak.
Abi bak sana bir laf hatırlatayım bir saniye abi.
ben
Sana bir laf hatırlatayım mı?
Abi Nisan Mart'tan iyi olacak. Mayıs Nisan'dan iyi olacak. Tamam mı? Efendim Haziran Mayıs'tan iyi olacak.
Bir de
Bir dakika, bir dakika, bir
Hatırladın mı abi bu sözleri?
şuna kızıyorum.
dakika.
Ne oldu abi?
Bir dakika.
Yok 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 yok.
Ne oldu abi?
Peki 4 sene öncesinde de böyle kriz var mıydı bu koronavirüs olana kadar?
Yok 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 yok. Ben şuna kızıyorum.
Deprem oldu arkadaş.
Abi
Türkiye'nin yarısı yıkıldı. Bir dakika, Türkiye'nin yarısı yıkılmış şu an ya. Şu an Türkiye o deprem bölgesindekileri besliyor.
ben şuna
Ben deprem bölgesinden geldim ya.
İşte diyoruz ki bütün bu ekonomik sıkıntıların
Yapmayın böyle ya. Allah devletimize yardım etsin, ülkemize yardım etsin. Yapmayın böyle, yapmayın.
kızıyorum.
ne
Yapmayın böyle.
Yok yok.
yapıyoruz abi? Ne yapıyoruz abi?
Şuna kızıyorum.
Abi bunlardan bahsetmiyorsunuz hiç.
Sen ekonomistleri dinliyor musun abi?
Abi bak benim bu bahset.
Ekonomi ayrı bir bilim dalı. Tamam mı? Adamların ikazları dinlenilmedi abi.
Ben şuna kızıyorum.
Abi
Hı.
Ben AK Partiliyim.
Allah devlete yardım etsin. Yapmayın böyle ya.
Ben AK Partiliyim.
Hı.
Ben yeri gelecek haksızlık yaptığında res çekeceğim.
Türkiye'nin yarısı yıkılmış ya.
Bir saniye abi, bir saniye. Bir saniye, bir saniye abi.
Haksızlığını söyleyeceğim.
Bir saniye, bir saniye. Lafını unutma. Türkiye yıkıldı.
Abi Türkiye'nin 1/3'i yıkıldı, 1/3'i.
Bir dakika abi. Abi 99 Abi 99 yılında bir Marmara depremi yaşadık.
Allah başımızdakilere yardım etsin yani. Tamam.
2001 yılında Ecevit'in önüne yazar kasa attık.
Tamam.
Değil mi abi? He?
Tamam anlat, ben sana o depremi söyleyeyim, onu da söyleyeyim ben sana.
Şimdi onlar da diyebilirdi ki depremden dolayı bu krizleri yaşıyoruz diyebilirlerdi. O zaman suçlu Ecevit'ti. Bugün kim? Onu soruyoruz abi.
Tamam tamam onu da sana söyleyeyim. Bak o Ecevit'in döneminde olan o depremde 99'da Gölcük depremi.
Söyle abi. Hı.
Biz o günü yani bugünkü gibi hatırlıyoruz. O zaman dünya genelinde bir teyakkuza geçti insanlar. Dünya genelinde bir yardım oldu yani deprem bölgesi olduğu için bura. Tamam mı bak. O biriken paralar, o depremzedeler için biriken paralar memurlara verilemeyen maaşlara verildi.
Tamam.
Onu niye söylemiyorsunuz?
Tamam, güzel, güzel, güzel.
Onu niye söylemiyorsunuz?
Tamam söylüyoruz işte.
Ama şu an öyle bir durum var mı?
Helal olsun sana. Helal olsun.
Şu an öyle bir durum var mı?
Çok çok doğru bir duruma.
Bak abi bir dakika.
Abi bize bir dakika. O zaman memur...
Sen bitirmiyorsun ki abi.
Abi bir dakika.
Soruyorsun bitirmiyorsun.
Yok, siz böyle yaparsanız bu olmaz.
Cevabı sen veriyorsun. Sen hem soruyorsun hem cevabı sen veriyorsun.
Bu iş böyle yürümez.
Hiç sorma o zaman.
Yok, ben sorarım cevap da veririm. Abi bu iş böyle yürümez. Sen söyledin, ben araya gireceğim. Güzel bir şey söyledin.
Ben deprem bölgesinden geldim.
Abi güzel bir şey söyledin.
Benim iki ailem gitti.
O zaman depremde toplanan paralar memur maaşlarına dağıtıldı mı Ecevit hükümeti zamanında?
Evet bak biliyorsun, sen de biliyorsun. Herkes biliyor.
Tamam. Peki o zamandan bu zamana toplanan deprem vergilerinin akıbetini bana anlatır mısın abi?
Dünya biliyor bunu.
Soru soruyorum sana.
Bak bir dakika şimdi.
Evet. Evet.
21 seneden beri.
Evet.
21 seneden beri. 21 sene.
Evet, 21 seneden beri toplanan deprem paraları nerede abi? Veyahut da diyelim ki 15 Temmuz gazileri ve şehitleri için toplanan paralar gaziler aldılar mı abi?
Abi bir dakika, bir dakika dur tamam. Cevap vermeyiz, verdirmeyin ki bize.
Ben bileyim.
Aldılar mı?
Ben aldım hepsini.
Sen mi aldın?
Abi cevap sen bana soruyorsun, cevabı buraya veriyor.
Aldım. <laughs>
Nasıl oluyor?
Ver abi cevabı.
Almak istediklerinde de dayak yedi.
Şimdi
Nasıl oldu bu ya? Ben anlamadım.
evet abi, evet abi. Ne oldu bu deprem paraları abi?
Abi bak o Gölcük depreminde sadece bir ilimiz yıkıldı bak.
Hı.
Sen 21 sene bir dakika.
Ya afat büyük.
Bir dakika, bir dakika. 21 yıldır sen diyorsun bu toplanan para, toplanan para.
Tabii tabii toplanan para nereye gitti diyorsun. 21 senedir toplanan para. O zaman bir ilimiz yıkıldı, şu an 12 ilimiz yıkıldı. Ben Hatay'dan geldim. Benim iki ailem gitti. Ben depremde canımı zor kurtardım. Bak düştüm damda kaçarken dişlerim kırıldı. Bak buraya bak. Dişlerim kırıldı. Benim belimi sakatladım. Bir dakika bitirin dayı bir dakika.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Bakın 12 tane ilimiz yıkıldı.
Hı.
12 tane ilimiz yıkıldı. Siz diyorsunuz bu deprem toplanan paralar nereye gitti? Anında devlet bak bir dakika abi cevabını vereyim işte.
Abi
Sen verdirmiyorsun ki. Verdirmiyorsun ki abi sen.
kısa vermeyelim hadi.
Abi o şaşır.
Lafı da unuttu.
Ya şimdi
Abi
Senin boynun kopmuyor senin.
anında gitti diyor ya.
Abi ben arada sorumu atmamla bir saniye
Bir
bir dakika
bak.
dakika.
verin.
Bir dakika ben bir cevap vereyim abi.
Deprem abi.
Bir zahmet.
Sıkıntılı abi bir saniye.
Ya konu bir şey
Buna cevap
Abi bir saniye abi
söyleyeyim mi?
vereceğim bunu.
bir saniye be abi.
Sen dedin ya konu ne? Ya konu
Abi bir saniye bak. Abi ekonomik sıkıntının sebebi deprem 6 Şubat 2023.
ya
6 Şubat 2023'ten önceki ekonomik durumu bahset bana abi.
Abi depremi abi öncekini bitiremedi ki daha.
Deprem olmadı. Deprem olmadı abi.
Önceki sorduğunun soruyu bitirmedin ki sen daha. Bitirmeden başka bir soru.
Ya.
Bir dakika. Bir dakika.
Pardon.
Bir dakika.
Benim işim bu abi ya.
Bakın bak o deprem bir dakika dayı
Ya.
He.
soru bana soruldu.
Abi bir dakika da deprem olduğu zaman, deprem ilk olduğu zaman bütün vatandaşlar bağış yaptı.
Tam şebekeye düştük ya. Tam şebekeye düştük.
Eğer şimdiye
ne güzel.
Vallahi şebeke ya, tam bir şebeke.
kadar, bir dakika, şimdiye kadar deprem, bak bir dakika. Şimdiye kadar depremzedelere yardım edilen paranın yarısı bile harcanmadı hala şeye.
Nereden biliyorsun?
Devlet cebinden daha bir kuruş harcamayı bırak, toplanan paralarının yarısını bile harcamadı. Hala kasada duruyor ya da başka yerlere harcıyor. Hala diyorlar ki devlet oradaydı.
Abi
Kızılay çadırları oradaki, bak oradaki mesela yardım için gidenlere çadırları sattınız ya.
bu orada deprem bölgesini gezdi biliyor arkadaş. Biliyor. Görmüş, gözünden görmüş ya. Gözünden görmüş.
Çadırları sattı devlet ya, çadırları.
Sanki elinden koymuş gibi anlatıyor.
Orada bazı kurumlar gittiler depremzede ya da
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
İftira mı attı şimdi bu abi?
İftira attı demiyorum.
He?
Yani sanki orada bulunmuş gibi.
Satılmadı mı?
ya bir de
Yani Kızılay
Abi
bir iftira
çadırları
sen depremde
daha söyleyeyim mi?
satmadı mı?
neredeydin?
Bir iftira daha,
He?
Bir dakika ben söyleyeyim. Depremde neredeydin sen?
benim oğlum Malatya'daydı, Malatya'da.
Tamam.
Hem de görevli.
Tamam.
Mesela nerede Spor Bakanlığı'ndaydı. Çok iyi biliyorum.
Evet.
Bu arkadaşım burada 3-4 tane dükkanı var, kira topluyor. Bunu kuru tuzu. Bu tuzu kuru.
Yok, tuzu kuru. Bunun mu?
Evet, evet.
Bunun mu? Bu kira mı topluyor?
Bu evet. Kaç tane kirası var burada?
He.
Ben tanıyorum bunu.
Öyle mi?
Yemin eder misin?
Yemin ederim.
Kur'an üzerine el basar mısın?
Evet.
Tanışıyor musunuz siz?
Evet.
Ya yok ya, atıyor ya, atıyor
Tanışıyor musunuz?
Ya ne atıyor?
ya.
Kaç tane dükkan var burada? Sirkeci'de, Eminönü'nde.
Kur'an üzerine yemin eder misin? Kur'an üzerine yemin eder misin?
Aç, E-Devlet'ini aç.
Kur'an da üzerine yemin eder misin?
Ne? Yemin durup dururken yemin edilmez.
Yemin eder misin?
Sen Müslümansan, Müslümansan ya ne yeri yok?
Allah üzerine yemin eder misin? Benim burada bir yerim yok. Ben şu an kirada oturuyorum karşıda.
Siz bir saniye iddiada bulundu.
Ümraniye'de var, Ümraniye'de.
Abi iddiada bulundu. Şimdi madem böyle bir iddiada bulundun, siz bir saniye.
Ha, cevabını vereyim.
Bu arkadaşın daireleri ve dükkanları olduğunu nereden
Cevabını vereyim.
Bak, daire nasıl ispat
biliyorsunuz? Bunu ispat edebilir misiniz?
Ama bilir.
edemezsin?
Bir dakika.
Bilir.
Dur.
Doğru söylüyor.
Nasıl?
Devletin çaldığı paraları vermediğini biliyorsa bu adamın deprem 10 tane dairesi olduğunda bilir. Abim doğru söylüyor.
Neden?
Abim doğru söylüyor.
Neden?
Bilir.
Neden? Çünkü dükkan varsa, daire varsa çocuğun yanına üzerine yapıyor, kızının üzerine yapıyor.
Bilir.
Kendinin üzerine yapmıyorlar. Ama kira topluyor burada.
Bir dakika.
Tamam da abi nereden biliyorsun kira topladığını? Tamam.
Evet, biliyorum ben.
Kızının, oğlunun üzerine de.
Evet,
Ama iftira atmak günahtır.
Tanışıyor musunuz?
tanışıyorum ben
Günahtır.
Bir şeye mi şahit oldunuz?
buralıyım.
Dayı
Günahtır iftira atmak.
Evet.
günaha giriyorsun bak. Ben sana söyleyeyim. Ben depremde geldim buraya Şubat'ta. Bak bir daha cevabını vereyim ya.
Şimdi o zaman bir saniye yok bir saniye.
Abi cevabını vereyim.
Abi izleyenlere bir şey.
Abi sen nerelisin?
Abi
Hataylıyım ben.
Kimliğini göster hele.
bir saniye, hayır.
Adamın dükkan nerede var ha?
Bir saniye. Buradan bir
Dur bir dakika söyle.
Ya ayıp,
duyuru yapıyorum.
Bir dakika göster.
kocaman adamsın. Yalan söylüyorsun, yalan.
Abi
Kimlikle nasıl oluyor? Ben de göstereyim kimlik.
Ama Hataylı diye.
buradan bir duyuru yapıyorum. Bu abimizi
Hataylı diye. Hatay'dan geldi.
Al al al.
sevgili takipçilerimiz, bu abimizi
Al Hatay, Hatay.
Tanıyan varsa.
tanıyanlar varsa bu abimizin daireleri ve dükkanları olup olmadığı hakkında yorumlara yazar mısınız? Oradan öğreneceğiz.
Aynen aynen.
Evet.
Ben cevabını vermeden sen nelere kaçtın?
Sen cevabını ver.
Abi bak ben deprem...
Seni tanıyanlar da oraya yorum yapacak. Evet.
Tamam yapsam. Ben depremde Hatay'dan geldim buraya. Şu an Ümraniye'de kirada oturuyorum. Para da vermiyorum. Kaymakam verdi bana evi.
Allah razı olsun.
Bana evi kaymakam verdi. Devlet verdi. Devlet. Bu adam nereden yalan söylüyor bana ya? Benim 3 tane 4 tane dükkanım var.
Vermesin mi abi?
Versin tabii.
Ya nereden nereye geçtiniz?
Vermesin mi abi? He?
Benim verdiğim cevap soru nerede?
Vermesin mi abi?
Yani verilen cevap nerede? Sen şu yaptığın şeye bak. Adam he?
Verdi diyorsun, ben de vermesin mi dedim be abi, ne diyeyim yani?
Ben şu an hayır.
Varlığım vardı diyorlar ya diyor.
Abi he, benim mal varlığım yok, onu anlatmaya çalışıyorum ya.
Övünülecek bir şey. Abi övünülecek bir şey mi? Depremde evi yıkılmış bir vatandaşa devlet ev verirse bu övünülecek bir şey mi?
Hı. Abi devlet görevini yapıyor. O devletin görevi tabii ki verecek. Ama önceden veri.
Övünülecek bir şey mi diyorum abi? Övünülecek bir şey mi abi?
Abi tabii ki ben devletimden övünürüm tabii ki. Niye övünmeyeyim ya? Benim devletim bu. Benim bu bayrak altında yaşıyorum. Ben bu vatan, yani bugün niye övüneyim? Bak ben cevabını söyleyeyim sana. Dur cevabını söyleyeyim. Bak kafamızı karıştırın. Bir dakika dur.
Kimden veriyor abi? Devlet o şeyi sana kimden veriyor abi?
Dur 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 dur. Dur tam.
Nereden veriyor abi?
Abi sen kafamızı karıştırıyorsun. Cevabı abi cevabı vermeden başka soru soruyorsun.
Neyi kafanı karıştırıyorum?
Allah bullak ediyorum ortada. Şimdi sen diyorsun ki <coughs> devletten övünüyorum. Tabii ki devletinden övüneceğim ben. Çünkü niye diyeceksin? Abi bir dakika dur. Bir dakika.
Dur abi dur, bitirsin abi.
Bir daha bitirin ben gideceğim.
Bitirsin abi, bitirsin.
Bak o depremde insanlar orada enkaz altında. Benim iki ailem enkaz altında. Biz onların derdindeyiz. Yani benim gibi bütün insanlar orada. Orada insan, o karşı muhalefetten gelenler nerede biliyor musun? Devlet nerede, devlet nerede? Lan arkadaş.
Ya geçen de söyledim bunu ya.
Ha ya tabii işinize geldi gibi.
Geç bunları be abi ya.
Siz burada bir şebeke kurmuşsunuz.
Ya geçen de söyledim burada. Herkes, bütün vatandaş seni mi dinleyecek be abi?
Abi siz burada bir düzen kurmuşsunuz. Tabii.
Geçen gün de konuştun 20-25 dakika abi ya.
İşinize evet.
Allah Allah. Yani sırf mikrofonu sana mı verdik? Tahta? Buyur abi, senin olsun abi.
Abi o değil işi herkes.
Abi geçen de konuştun burada. Aynı şeyleri söylüyorsun.
Abi neyse tabii iş.
Aynı şeyleri tekrar ediyorsun abi ya.
Abi ben verilen soruya cevabı verdim ben.
Aynı şeyleri.